Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Yeniden A101'deyiz. Sürpriz bir ürün diyelim ya da sürpriz olmayan bir ürün mü diyelim, kararsız verin. ERBA çekme karavan bu sefer BİM'de değil A101'de arkadaşlar. Kırtasiye TV'den merhabalar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. BİM'deki 125 cc motosikleti yaptık. Kanalımızda mevcut. Daha sonra A101'de Offroad ATV 180 cc videomuzu yaptık. Kanalımızda mevcut. Volta VS2 elektrikli moped yeniden kanalımızda mevcut. Bunların hepsini karta bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Karavana geçiyoruz arkadaşlar. 19 Eylül 2024'te karavan alıyoruz. ERBA karavan 4 metrelik çekme karavan 239.000. 3.6 metrelik çekme karavan ise arkadaşlar 209.000 lira. 30 iş günü içerisinde adresinize ücretsiz teslimat yapılacak. Ürünlerimiz A101 mağazalarda ve A101 Ekstra'da satışta. Karavan A101 için özel üretilmiş arkadaşlar. BİM'de de aynı ürün vardı. Nasıl oluyor, ne bitiyor? Onlara inanıyoruz arkadaşlar. Sadece harca harca bitmez. Aldın aldın diyoruz. 19 Eylül 2024'te çekme karavan alıyoruz arkadaşlar. 30 iş günü içerisinde ücretsiz teslimat yapılacak. Ürünümüz 2 yıl garantisi mevcut. 750 kilonun altında olup 01 tip onay belgelidir. Alman malı dingil, frenli ön çeki grubu ve dengeleme ayakları, duvarlar ve tavan yekpare fiberglass sandviç sistemli. 4 kişilik arkadaşlar. Ranza ve 2 kişilik yatak olan masalı oturma grubu mevcut. 2 ocaklı, 205 watt güneş paneli. Bu işte efsane. 30 amper MT, MPTT mevcut arkadaşlar. 12 volt orijinal buzdolabı sürekli çalışır. Tabi sürekli çalışır da enerji nereden alacak da çalışacak değil mi arkadaşlar? Sürekli çalışır, bu olmamış. 100 amper Hegel jel akü monteli arkadaşlar. Yukarı açılır sineklikli cam ve tavan havalandırmaları mevcut. 30 litre temiz su deposu, 12 volt hidrofor mevcut. 12 volt led aydınlatmalar, voltometre ve 2 adet USB şarjı var arkadaşlar. Yalnız burada tek merak ettiğim konu 30 litre temiz su. Bu çok az arkadaşlar. 30 litre temiz su. Bir bulaşık yıkasak nasıl olacak bu? Değil mi? 30 litre çok az. Çok mu çok az yani, aşırı az. Bunu en azından firma yetkililerine ya da A101'e Kırtasiye TV aracılığıyla sesleniyorum. Evet, sesleniyoruz buradan. Çekme karavanlarda 30 litre temiz su tankı çok az arkadaşlar. En azından 75-100 olmalı. Bana sorarsanız, Kırtasiye TV'ye sorarsanız 100 derim arkadaşlar. Değil mi?
Olmaz böyle. Su alıyorsunuz 5 litre zaten. Hani o bidondan daha güzel yapılabilir. Çalışmalarına fayda var arkadaşlar. Ama yeniden bu ürünler geldiğine göre tebrik ediyoruz. 4 metre çekme karavan 239 bin. 3.6 çekme karavan ise arkadaşlar 209 bin lira. Karavan A101'den alınır. Harcı harcı bitmez. Aldın aldın diyoruz. Kasaya gidip karavan alıyoruz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den videolarımız bu kadar. Detaylarla birlikte görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Takipte kalın.